Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim. Tamam, hemen yoklama alıyorum. Evet, yoklama alıyorum. Pumpkin burada. Apple aktif. Oğlum sen doğru düzgün dur demesini bilmiyor musun? Tamam hocam ya. Melon. Yok hocam, gelmedi melon. Tamam, yazıyorum. Evet. Ay. Ne oluyor ya? Ben niye okul kıyafetlerimle uyumuşum? Lan. Anne. Annem nerede ya? Anne beni niye kaldırmadın anne? Anne. Anne buluyorum anne. Anne beni niye kaldırmadın? Neyse şuraya oturalım. Ne var? Karpuzla su var. La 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 la. Lan karpuzla şey gitti la. Su dökülüyor. Bu ne ya? Ne? Oğlum bu karpuz çok severim de karpuz gidiyor aga. Aga karpuz gidiyor. La karpuz gidiyor. Oğlum, alamıyorum lan oğlum, masa gitti. Lan tam bardak. Lan oğlum. Lan. Lan oğlum su var mı su? Su. Su. Lan senin. Lan bardak kırıldı. La oğlum bak gel lan buraya. Allah kırıldı. La oğlum evde bardak kalmadı.
Koşular yetişin. Bu ne? Bu neydi ya? Evet. Oğlum karpuzun. Lan bu karpuzun tarihi geçmiş oğlum. Ya oğlum okula gitmesem lan. Oğlum okula gideyim bari. 9 gün okula gitmiyorum. Ya aga ben okulda anlamıyorum. La matematik desen ay yani sınav yapacağız. Yani ne gerek var? Ay sınav yapacağız. Yani çantamı da almadım da. La ama kalem işte. Bir kalem bir kağıt. Hoca kağıdı veriyor zaten. Bir kalem kağıt işte. Yani beden desen ne gerek var? Yani matematik desen şey var. Hesap makinesi var. Lan proje desen evde yapmalısın. Lan tatil olsa güzel olur lan sanki. Ama lan koş lan koş koş. Geç kaldık lan geç. Lan geç kaldık. Lan koş lan koş. Geç kaldık lan koş lan koş. Hocam yetiştim hocam. Oha! Oha ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor? La oğlum. Allah. Oğlum ne oluyor ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Oha oha. Melo ne yapıyorsun? Oğlum sus la, geldim işte okula. La oha oğlum, saklandım resmen lan. Hocam ne oldu ya? Anlamadım. Oğlum ne yaptın? Melon zaten Melon gelene kadar ders bitti. Yani okulda bitti arkadaşlar. Yani neyse ben giderim. What? Ah. Hadi ben giderim la. Oğlum kapıyı açamadık. Ben gidiyorum. Allah belanı. Ya <laughs> ya oğlum karım beni evden kovdu. Ben gittim hadi.
Ben mi? O yüzden niye bu okula geldim? Ya böyle sen de abarttın yani, 9 gündür 7 gündür 7 benim kafam yok ya, benim kafam 9 aydır yok, 9 gündür yoksun. Of ben yatıyorum. Oğlum git evinde ya, zaten okul bitti. Okul mu bitti? Evet okul bitti. Oğlum ben girdim içeri vallahi, bacaklarım sıkıştı. Of kanka ne yapacağız? Lan kanka ben gidiyorum o zaman. Oo! Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan git lan, Allah belanı. Ne oluyor oğlum, sen yine dövüş şeylerimi izledin. Lan yürü git, Spiderman izledim ya. Oğlum. Lan git. Ay yürü git lan. Spiderman izledim ben yine. Oğlum sen yine dövüş videoları mı izledin? Lan yürü git, ben Spiderman izledim, Spiderman. Oğlum video çok güzel lan. Anne sen bari bana çay koysaydın be. Kahve yapma. Oğlum video bitmek üzere lan. Neyse bırakalım. La git, video bitti. Enes Batur'u izleyeceğim. Enes Batur. Berat Can'a yeni video attım lan. 60. He atmamış oğlum ya. O zaman Enes Batur'u izleyelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte en güzel ay en kötü saçma sapan animasyonları izleyeceğiz. Önce abone olup like atın. Evet arkadaşlar, bir videomuzdan sonuna geldik. Bay bay. Oh be, video bitti. Lan. La oğlum bitti la bu. Aman at umurumda ya. Oğlum. Bir dakika lan. Oğlum video başlamadan önce ben gruba bakacaktım. Lan gruba bakacağım. Lan adam. Gir şuraya. He bir gün tatil oğlum, tatilde yaparım, yürü git. Kapanma. Aga sen de kapan. Yatıyorum aga ben. Size eğlenceler. Oğlum dur la.
Hadi ben yatarım. Hadi ben yatarım. Hadi oğlum. Sıkıştım. Yordu.